Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarına intibak uygulanması talebiyle Cumhurbaşkanı'na bir mektup gönderdi. Mektubunda, emekli aylıklarının hesaplanma yöntemlerinin farklı dönemlerde değişmesinin, farklı tarihlerde emekli olan işçi ve Bağkur emeklileri arasında aylık miktarları açısından eşitsizliğe yol açtığını belirtti. Ergün, aynı sürede, aynı miktarda prim ödeyen ve aynı yaşta emekli olan, ancak emekli oldukları tarihlerin farklı olduğu durumları eleştirerek, bu nedenle aylık hesaplanma yöntemlerindeki değişiklikler sebebiyle aynı olmayan emekli aylıklarının eşitlenmesi gerektiğini vurguladı. Ayrıca, iki bin öncesi emekliler için yapılan intibak düzenlemesine atıfta bulunarak, iki bin sonrası emekliler için de benzer bir çözümün parlamentodan geçirilmesi gerektiğini ifade etti. Ergün'ün talebi, iki bin sonrası emeklilerin aylık maaşlarının iki bin öncesi emeklilerle uyumlu hale getirilmesini ve adaletsizliklerin giderilmesini amaçlıyor. Bu tür talepler, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeyi ve emeklilik maaşlarının yetersiz olduğunu düşünen kesimlerin ekonomik taleplerini yansıtma amacını taşıyor. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün'ün mektubunda, emekli aylıklarının hesaplanmasında kullanılan üç ayrı döneme dair teknik bilgiler ve talepler bulunuyor. Ergün, özellikle beş bin beş yüz on sayılı kanunun öncesi ve sonrası dönemlerdeki emekli aylığı hesaplamalarının adaletsizliğe yol açtığını vurguluyor. Talepleri arasında şunlar bulunuyor. beş bin beş yüz on sayılı kanun öncesinde ve sonrasında uygulanan sistemler arasındaki farklılıkların giderilmesi, emekli aylıklarının hesaplanmasında eşitliğin sağlanması için kazançların güncellenmesi ve aylık bağlama oranlarında ortak bir sistem benimsemek. Ortalama prim kazançlarının, aynı prim ödeme gün sayısına sahip olanlar arasında tespit edilerek, emekli aylıklarındaki farklılıklara son vermek. Bu kapsamda, emekli aylıkları yeniden hesaplanmalı. Bu talepler, iki bin yılından sonra emekli olanların aylık maaşlarının iki bin öncesi emeklilerle uyumlu hale getirilmesini ve adaletsizliklerin giderilmesini amaçlıyor. Yani, aynı süre ve koşullarda prim ödeyen emekliler arasında aylık miktarları açısından eşitsizlikleri ortadan kaldırmayı hedefliyor. Bu talepler, emeklilerin ekonomik refahlarını artırmayı amaçlayan bir düzenleme olarak değerlendirilebilir. Emekliler için Cumhurbaşkanı tarafından yapılan yeni lestler gündeme geldi. Emekli maaşlarının hesaplanmasındaki yöntem nedeniyle düşük kalması sorunu, özellikle E Y T yasasının çıkmasıyla birlikte uzun süredir gündemde. iki bin sonrası emeklileri ilgilendiren intibak düzenlemesi ise bu konunun odak noktasında. İntibak yasası, iki bin sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına ortalama beş bin T L'lik bir artış getirmeyi amaçlıyor. Bu düzenleme aynı zamanda iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanların maaşlarında oluşan farkı gidermeyi hedefliyor. Prim eşitlemesi sayesinde emekli maaşlarında önemli bir yükseliş bekleniyor. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, E Y T yasasının yanı sıra intibak düzenlemesi ve bayram ikramiyesindeki artış taleplerini dile getiriyor ve bu düzenlemenin meclise sunulmasını beklediklerini ifade ediyor.
Hükümete yakın bir kaynak olan Sabah gazetesinin ekonomi yazarı Faruk Erdem, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın prim eşitlemesi konusuna değindiğini ve bu konuda çalışmaların başladığını ifade etti. Bu çalışmaların sonucunda primlerin eşitlenmesi ve emekli maaşlarının eşitlenmesi taleplerinin karşılanması bekleniyor. Bu düzenleme, iki bin yılından sonra emekli olanların maaşlarında artış yaşanmasını sağlayabilir. Ayrıca, emekliler için iki bin yirmi dört yılında beş bin Türk Lirası seyyanen zam müjdesi olduğu konuşuluyor. Türkiye Emekliler Dernek Genel Başkanı Kazım Ergün, Y T düzenlemesinin yanı sıra iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltesek intibak düzenlemesinin meclise sunulmasını beklediklerini belirtti. Bu düzenleme ile birlikte emeklilerin maaşlarında olumlu bir değişiklik yaşanması hedefleniyor. Emekliler için intibak yasası, iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını düzenlemeyi hedeflemektedir. Bu konu, daha önce Anayasa Mahkemesi tarafından meclisin gerekliliğini belirttiği bir düzenleme olarak görülmüştür. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün, bu konuda şunları ifade etmiştir. Karma emekli aylığı hesaplanarak emekli olanlar intibak yapılmasını bekliyorlar. Prim kazancı ve prim ödeme gün sayıları eşit olan sigortalılara eşit aylık bağlanması gerekiyor. Kanun değişikliklerinde bu ilke dikkate alınmıyor. Bundan dolayı da her bir emekli aylık hesaplarına itiraz ediyorlar. Yapılması gereken gayet basit. iki bin sonrası emekli olanların aylık hesaplamaları tek bir kriterle yapılmalıdır. Bu düzenleme, iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarında beş bin T L'ye kadar artış sağlayabilir. Bu nedenle emekliler arasındaki maaş farklarının giderilmesi ve emeklilerin alım güçlerinin artırılması hedeflenmektedir. Ancak bu düzenlemenin yasalaşması ve uygulanması için meclis tarafından yapılması gerekmektedir. Memur ve emeklilere ek zam yapılmasıyla ilgili olarak farklı görüşler ve talepler bulunmaktadır. İslam Memiş, emekli ve memurlar için yüzde on beş ilave zam talep ettiğini belirtmiştir. Öte yandan Türkiye Kamu-Sen Genel Başkanı Önder Kahveci de seyyanen zam talebinde bulunmuştur. C H P grubu sözcüsü Ünal ise T B M M'de yaptığı konuşmada, emekli ve memur maaşlarının artışlarının yetersiz olduğunu ifade ederek en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine çıkarılmasını ve emekli aylıklarında yüzde seksen bir artış sağlanmasını önermiştir. Ayrıca, emekli bayram ikramiyelerinin de artırılması gerektiğini vurgulamıştır. Bu talepler ve görüşler, emeklilerin ve memurların ekonomik durumlarına dikkat çekmek amacıyla ortaya atılmıştır. Ancak bu tür zam ve artışların yapılabilmesi için ilgili kurumlar ve hükümet tarafından resmi bir karar alınması gerekmektedir. Ünal Demirtaş'ın açıklamalarına göre, emekli ve memur maaşlarının artışlarının TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu, verileri üzerinden yapıldığını belirtmiştir. Ancak Demirtaş, TÜİK verilerinin güvenilir olmadığını ve sağlıklı bir temele dayanmadığını iddia etmektedir. Demirtaş, TÜİK'in son yıllarda tartışmalı bir kurum haline geldiğini ve siyasi baskılara maruz kaldığını öne sürmektedir. Ayrıca, TÜİK'in istatistik verilerini manipüle ettiğini iddia ederek, gerçek enflasyonun vatandaşların günlük hayatta hissettiği enflasyondan çok daha yüksek olduğunu belirtmektedir.
Bu nedenle Demirtaş, emekli ve memur maaşlarının artışlarının TÜİK verilerine dayandırılmasının yanlış olduğunu savunmaktadır. Demirtaş, gerçek enflasyonun çok daha yüksek olduğunu ve maaş artışlarının bu gerçeği yansıtacak şekilde yapılması gerektiğini dile getirmektedir. Ünal Demirtaş, emeklilerin ve memurların yaşadığı ekonomik zorluklara dikkat çekiyor ve yaptığı açıklamalarda şu noktalara vurgu yapıyor. Maaş artışlarının yetersizliği, Demirtaş'a göre, hükümetin açıkladığı maaş artışları, emeklilerin ve memurların enflasyon karşısındaki kayıplarını karşılamaktan uzak. Bu nedenle, artışlar emekliler ve memurlar arasında büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor. Ekonomi politikalarının yanlışlığı, Demirtaş, hükümetin yanlış ekonomi politikalarının emekliler ve memurlar üzerinde olumsuz etkiler yarattığını savunuyor. Bu politikaların sonucunda emekliler ve memurlar ekonomik sıkıntılar yaşamakta ve enflasyona karşı korunamamaktadır. İntibak sorunu, emeklilerin ve memurların eşit çalışma süresi ve prim gün sayısına rağmen intibak sorununun hala çözülmediğini belirten Demirtaş, aylık bağlama oranlarının düşürüldüğünü ve emekli maaşlarının enflasyon karşısında eridiğini ifade ediyor. Temel ihtiyaçların karşılanamaması, emeklilerin gittikçe artan mali zorluklar nedeniyle temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamayacak bir yoksulluğa sürüklendiğini vurguluyor. Et, süt, yumurta gibi temel gıda maddelerinin fiyatlarının artması, emeklilerin ve memurların yaşam standartlarını olumsuz etkiliyor. Ünal Demirtaş, bu sorunların çözümü için daha kapsamlı ve adaletli önlemlerin alınması gerektiğini savunuyor ve emeklilerin ve memurların yaşadığı ekonomik sıkıntılara dikkat çekiyor. Ünal Demirtaş'ın açıklamalarından da anlaşıldığı gibi, iki bin iki yılından bu yana emeklilerin aylık bağlama oranlarının düşürülmesi, emeklilerin ve memurların yaşadığı ekonomik sıkıntıların temel nedenlerinden biri olarak görülüyor. Bu süreçte, aylık bağlama oranlarının düşürülmesi emeklilerin maaşlarını olumsuz etkilemiş ve yaşam standartlarını düşürmüştür. Ayrıca, iki bin ikide en düşük memur aylığı ile asgari ücret arasındaki oranın iki katına yakın olduğu dönemde, bugün bu oranın düşük olduğu ve emeklilerin maaşlarının gerektiği gibi yükseltilmediği belirtilmektedir. Bu nedenle, emeklilerin ve memurların ekonomik koşullarının iyileştirilmesi ve aylık bağlama oranlarının adaletli bir şekilde revize edilmesi gerektiği dile getirilmektedir. Bu önlemlerin alınmaması durumunda, emeklilerin ve memurların yoksulluk sınırının altında yaşamak zorunda kaldığı ifade edilmektedir.